Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle bir sıkıntı oldu. Draft'a girmiştim. Kadro kurarken elektrikler gitti maalesef ve e, bu ilk kurduğumuz kadro buraya kadar kayıtlar iptal oldu. Ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum. En azından e, maçları kaybetmedik. Hemen geri kalanını da sizle hızlı hızlı kuralım. Pogba harika. Çok çok iyi. Bunu buraya atamıyoruz değil mi? on kimya düşürüyor. Çok iyi. Adem Büyüğü alalım. Cristiano'nun şeyi gelir mi ki acaba ya? Hiç emin değilim bundan. Abi dursun, ben özel kartının geleceğine inanmıyorum açıkçası. Falan filan. Şöyle bakalım alabileceğimiz biri. Hadi Mkhitaryan olsun. dört dört mü bu çocuk? üç üçmüş. Gelsin hadi bakalım. King gelsin. Abi ne çok ileriye adam verdin ya. Şu defansa azıcık versene. Ben hiç onları unutuyorum bu arada ha. Defansa verdi verdi vermedi sıçtık. Ağır sıçtık hem de. Ben bütün ileri attı topladım mal gibi de. Evet, ilkini aldık. Kral senin yerine şöyle atsak kurtarmıyor muyuz? Ver lan bir tane daha. Ya kurtaramadık ama ne yapalım? Pogba'yı şuraya atsam oradan kurtarabilir miyim acaba? Aynen öyle. Bunu da şöyle yaparsak hiçbir sorun sıkıntımız kalmayacak. Şimdi şuraya atabiliyor muyum acaba birine? Ben Mkhitaryan atıp Kisi'yi atı yapamayız. Tam böyle oldu gibi ya. Takım fena değil. Hocamıza seçelim. Gel hocam. Gratis F C ilk rakibimiz. Çok bekleyen bir arkadaş galiba. Yani draft olarak da pek yüzü gülmemiş.
The players, the glue between the team, between the different departments of the team, and Links everything together. Cristiano Ronaldo.
Çok iyi yer alan.
It has to be.
Çok iyi pas bu arada.
one nil.
Ronaldo'nun bu kadar iyi pas atmasını beklemiyordum.
Made to this game.
Hoca koyduk omzu aldık işte ya. Hiçbir şey yok onda.
I couldn't quite find his teammate. Salah.
Hadi bu sefer Zidane yapsın sana asisti.
Ronaldo.
Aferin C R'ydi. Rakibi çıktı galiba. Çok iyi. İlk maçı kazandık. Evet, ikinci rakibimiz geliyor draftta. Mertens, Ronaldo, Pogba. Yani fena bir kadro değil. Ama çok yani iyi de denmez kadro. Bizim takımımız daha iyi açıkçası.
Mertens. The press was on and it worked. Zinedine Zidane.
Yürü bakayım Ronaldo.
Ronaldo. And it's fallen for Ronaldo.
Gol. Abi Zidane çok tatlı kart ya. Çok oynaması çok keyifli olmuş kartın.
one nil here. There's a slide rule pass.
Çok iyi yere.
Keeper getting the touch.
Ronaldo normalde bunu kaçırmazdı ama.
But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Oraya değil lan manyak. Oğlum oraya niye atsın bir insan?
And that's an important intervention.
İşte boş yere gol yedik şu an.
And a goal! Real excitement here. The equaliser.
Neyse olur diyelim böyle şeyler. Final pası geçmiyor.
Couldn't hang on to the ball. Well, the stoppage time situation. One minute here.
Yürü lan Zidane.
Well, possibilities in the centre. Sends it back. Could go ahead. He needed to get
Abi sonunda kurban olayım. Son dakikaya geldi mi adamlar mallaşıyorlar ya bizimkiler.
no less than they deserve. Ronaldo. See some progress with the ball at his feet. But getting right on top of their opponents and winning it back.
Aferin Pogba.
Zidane. And he's only gone and made it a hat-trick.
Çok iyi lan. Şu kart çok iyi.
Well, when he's in this...
Oğlum nasıl müdahale ediyorsun lan o topa?
Well, far from the ideal pass. It's got to be Neymar. Well, he didn't miss by all that much.
Kaçan pozisyona bak oğlum, sen doksan altı Neymar'sın lan.
Wide in the end. Yes.
Kesin bunu da harcayacağız.
Do they have the guile to open up the defence?
Ben biliyorum ben kendimi.
Well, not to be in terms of the counter-attack.
Tamam atalım son bir tane daha ya.
Individual brilliance. And a goal to put the final stamp on it.
Güzel.
That will do it.
Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. yüz yirmi pingle girdik oyuna. Hiç sıkıntı yaratmaz inşallah. Kimya sorununu çözememiş arkadaştan.
Çocuğun takımı iyi olsa bizi hüpletebilir.
Cristiano Ronaldo. And it's teed up for Ronaldo.
Bu çocuğun takımı iyi olsa belki farklı bir skor olabilirdi. Pozisyon bulamadık ikimiz de. Ama onun takımı benimkine nazaran biraz kötü.
Struggling to keep the ball. Lucas Vazquez. And Rangers moving the ball forward. What can they do from this position?
Gol. Çok rezalet savundum orayı. Tamamen bana yazar bu. Ama hiçbir şey yapamıyorum yani. Zidane, sence ona mı Zidane? Allah aşkına sence ona mı?
Zinedine Zidane.
Vur oğlum Salah, aferin oğlum. Aslanım benim, yürü bakalım.
And Neymar. And able to get a body in the way. Is this the moment?
Ya güzel cancel'ladık.
The teams separate. Pogba. It's Pogba.
Rezil bir gol vallahi.
And it seems they're truly cruising.
Lan faul yapmasa
Lucas Leiva. Now Neymar.
doksana vur oğlum.
Not the easiest of
Garip pozisyon.
Well, he's given a corner, the referee. Playing it short. Teammate available. Can he open the door to a potential goal?
Güzel.
Another goal!
Rakibi de çıkarttık. Evet, son maçımızdayız. Dördüncü rakibimiz. Final maçımız draftta. Çocuk çok şanslı herhalde. Full gold çekmiş neredeyse.
Well, a promising move from the Raiders. Lucas Moura. And the referee is quite right. And a foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation?
Hmm.
And he takes it
Lan kaleye vurdu lan. Paslaşacak sandım.
Lovely ball over the top. And the alarm bells are ringing.
Hem hemen bir taktikleri ayarlamam lazım. Böyle olmayacak.
And an astute piece of defending.
Allah Allah, hiçbir şekilde savunamıyorum bu çocuğu. Çok garip ya. Vallahi hiçbir şekilde savunamıyorum. Ya kesinlikle kötü oynuyor bak. Kötü oynuyor demek istemiyorum ama hani çok iyi oynuyor mu derseniz ona da cevap veremeyeceğim yani ama savunamıyorum çocuğu.
Well, Raiders come away with it. Promising attack this. And Mohamed Salah now.
Baksana abi, adam zayıf ayağıyla doksan birlik Salah'la atıyor yani. dört oldu, dakika daha yirmi dokuz. Evet beyler, maalesef quit atmak zorunda kaldım son maç. Hiçbir şey yapamadım çocuğa karşı. beş beşinci golü attı, quit atıp çıktım. Yani daha fazla oynamaya gerek yoktu. Garip çocuk gol kadroyla perişan etti bizi. üç galibiyet aldık. Ödüllerimizi de şöyle görelim. Yani leş ödülleri. Gerçi millet bunu dört galibiyet alıp alıyor. Bundan önce bir draft oynamıştım. Onu kazandım. dört dört yapmıştım. Onda iki mega paket ve bir premium altın paketi vermişti. Bu paketleri bu hafta açmayacağım. Yani bu hafta açmayacağım dedim. Şimdi açmayacağım. Ee, ödüllerle ber-, ödüllerle beraber açacağım. Uzun bir paket açılışı yapmış oluruz hem. dokuz tane paket var şu an. İşte bir de daha fazla draft oynarsam belki onların paketi gelir. Ödüllerimiz gelir. Onları açarız Perşembe günü. Bu hafta da sadece girdiğim, size oynadığım kadroyu göstereyim böyle. Bu hafta da bu kadroyla oynamıştım. İsterseniz ödüllerden sonra bir, e, yeni gelen swaplarla ilgili konuşabiliriz. Yani yorumda belirtirseniz konuş-, konuşulmasını isteyip istemediğinizi iyi olur. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu video bir V L özürü gibiydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ödül videosunda görüşmek üzere.